Başkente teleferik otobüsler geliyor sevgili izleyenler. Başbakan Erdoğan'la birlikte Sincan metrosunun açılışını yapan Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Melih Gökçek, trafiği rahatlatacak bir projenin daha sözünü verdi. Ve işte Ankara'nın trafiğini daha da rahatlatacak olan teleferik otobüsler.
Ankaraya teleferik otobüsler geliyor. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Melih Gökçek trafiği rahatlatacak bir projenin daha sözünü verdi.
Bütün dünyada karayollarının yetersizliği nedeniyle kullanılmaya başlanılan otobüs teleferikler var.
Burası Ankara Adliyesi'nin önü. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Melih Gökçek'in yeni projesi de tam buraya yapılacak.
Kullanırız.
Güzel olur mu proje?
Kesinlikle. Bence güzel olur.
Başkan Melih Gökçek'in yeni dönemdeki yeni projesi.
Güzel bence. Çok güzel.
Teleferik otobüsler şimdiden herkesi heyecanlandırıyor.
Otobüs gibi yoğun yolcu alabilen bu teleferikler merkez istasyonunu adliye binasının toplancı hal bölgesinin taşınmasından sonra Adliye Sarayı'nın olduğu yere koymak istiyoruz.
Ama tabii kim arıyorsa mükemmel bir proje tabii ki.
Teleferik otobüsler başkentin dört bir yanında yap işlet devret modeliyle arttırılacak.
Ayrıca Ankara'nın birçok bölgesinde teleferik uygulamaları gerçekleştirilecek. Kızılay Dikmen Vadisi, Kızılay Mamak, Kızılay Hacı Bayram, İvedik Etlik toplam yirmi üç kilometre.